Değerli basın mensupları, basın açıklamamıza hoş geldiniz. İktidar tarafından eğitimde hemen her köşe başına serpiştirilen liyakatsiz yöneticiler, usulsüzlüklere imza atma konusunda her geçen gün daha da arsızlaşmakta. Bu usulsüzlüklere karşı mücadele eden aydın eğitimcilere karşı her geçen gün daha da gaddarlaşmaktadırlar. Bu durumun son örneği Torbalı Bilim Sanat Merkezi'nde yaşanmıştır. Torbalı Bilim ve Sanat Merkezi Müdürü Muhittin Kanmaz, kurumda müdür yardımcısı ve piyasa araştırma ve satın alma komisyonu başkanı olarak görev yapan üyemiz, aynı zamanda da yönetim kurulu üyemiz Seda Tırpancı'nın resmi yıllık izninde olduğu 5-9 Aralık 2023 tarihini fırsata çevirmiştir. Müdür Kanmaz, bu tarihler arasında apar topar biçimde 4 ihale vesilesiyle alım yapmış ve ihale belgelerine Seda Tırpancı adına sahte imzalar atmıştır. Ayrıca komisyon diğer üyeleri adına da yine aynı yöntemle kendi imza attığı tespit edilmiştir. Bu da yetmezmiş gibi ödemelerini harcama yetkilisi olarak bulunduğu harcama yönetim sisteminde kendisine ayrıca gerçekleştirme görevlisi olarak tanımlayarak görevler ayrılığı ilkesi ihlal ederek gerçekleştirmiştir. Yani ihaleler konusunda adeta bir kendin pişir, kendin ye yöntemiyle tek adam rejimi kurmuş, kurumun tüm ödemelerini şaibeli hale getirmiştir. Bunun hemen sonrasında ise olaylar Aziz Nesin hikayelerini aratmayacak bir 10. köy vakasına dönüşmüştür. İmzaların kendisine ait olmadığını, dolayısıyla ihalelerin usulsüz olduğunu tespit eden üyemiz Seda Tırpancı, konuyu hem İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, hem savcılığa hem de CİMER'e taşımıştır. Torbalı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nce dosyaya muhakkik olarak görevlendirilen Torbalı Anadolu Lisesi Müdürü Şakir Aygün, Tırpancı'nın resmi ifadesi sırasında suçlamaları net biçimde yazmaktan kaçınmış, tutanağın olayın vehamete uygun hale gelmesi ancak Tırpancı'nın ısrarıyla mümkün olmuştur. Aygün ayrıca 4 ihalenin dosyasında 8 evrak bulunmasına rağmen Tırpancı'nın dışındaki komisyon üyelerine tüm evraklar değil, sadece kendilerine ait imzanın olduğu tek bir evrağı göstererek bu imzalar sizin mi diye sorması, ortada bir soruşturmadan çok aklama çalışması olduğuna dair intibayı kuvvetlendirmiştir. Kamuya karşı sorumluluğu nedeniyle işin peşini bırakmayan Tırpancı'nın İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yaptığı reddi muhakkik talebine ise yasal süre içinde cevap verilmemiş, evrak kayıt personelinin aktardığı üzere Tırpancı'nın dilekçesi İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün talimatıyla kayda alınmak istenmemiş, Tırpancı'nın yoğun mücadelesi sonunda bu dilekçe işleme konsa da muhakkikin dosyayı kapattığı gerekçesiyle havada bırakılmıştır. Soruşturma sonucu da soruşturmanın ilerleyişi kadar trajikomik olmuştur.
Evrakta sahtecilik ve görevi kötüye kullanma suçlarını oluşturacak kadar ciddi bir olayda soruşturma sonucunda müdür Muhittin Kanmaz'a uyarı kınama gibi basit bir ceza verilirken kamu yararını korumak için mücadele eden Seda Tırpancı ise kurum müdürünün soruşturma konusu dışındaki soyut ve mesnetsiz iddialarına dayanılarak yer değişikliği teklif edilmiştir. İfadesi alınmadan yer değişikliği yapılmış, yani kamu yararını korumak bir kamu kurumundaki usulsüzlüğü ortaya çıkardığı için ödüllendireceği yerde sürgünle cezalandırılmıştır. Müdür Kanmaz foyasının meydana çıkmasından duyduğu öfkeyle sürecin bitmesini dahi beklemeden üyemiz Tırpancı'nın 3 yıldır görev yaptığı kurumdaki HYS, KBS ve MEBBİS gibi tüm sistemdeki müdür yardımcı yetkilerini iptal etmiş, Tırpancı'nın henüz resmen olmasa da fiilen görevden alınmış hale gelmesine yol açmıştır. Şimdi bu usulsüzlüklere imza atan müdür de ona kalkan olan yetkililer de olayın böyle kapanacağını sanmaktadır. Eğitim iş olarak ilan ediyoruz. Görevini layığıyla yerine getiren, kamu yararı için mücadele eden, kurumdaki usulsüzlüklere her dürüst eğitimci gibi karşı gelen üyemiz Seda Tırpancı yalnız değildir ve yalnız kalmayacaktır. Tırpancı'nın hak ve hukuk mücadelesinde tüm örgütsel gücümüzle sonuna kadar yanında olacağımızı, konunun unutulmaması için kamuoyunu sürecin tüm işleyişinden haberdar edeceğimizi vurguluyoruz. Bu kez atı alan Üsküdar'ı geçemeyecek. Yavuz hırsız ev sahibini bastıramayacaktır.